İmsak girdikten sonra sabah namazı kılmak caiz midir?
Sabah namazının vakti tulul fecir ile tulu şems arasıdır. Yani fecrin doğumundan itibaren başlar, güneşin doğumuna kadar devam eder. Fecrin doğumu ise imsak diye tabir edilir. Dolayısıyla bu vakitte sabah namazı kılınabilir. Ancak Hanefi mezhebine göre sabah namazını kılmakta eftal olan güneş doğumuna yakın olan vakittir. Yani hava aydınlanmaya başladığı vakit sabah namazının kılınmasında müstahap olan vakittir.
Camilerimizde de böyle yapılır değil mi hocam?
Camilerimize de bu şekilde. Şafii mezhebine göre ise e, ilk vakitte kılınması evla olandır. Dolayısıyla imsak vakti girdikten sonra sabah namazının kılınması caizlilik konusu açısından bir ihtilaf yoktur. Ancak eftaliyet hangi vakittedir? İlk vakit mi, son vakit mi? Hanefilerce son vakittir, Şafilerce ise ilk vakittir. Hanefilerce ilk vaktin müstahap olduğu yerde vardır ki o da Müzdelife'dedir. E, Müzdelife vakfesi yapılabilmesi için sabahleyin imsak vaktinde imsak keser kesmez sabah namazı erkenden kılınır, ilk vaktinde kılınır, alaca kalınlıkta kılınır e, ve vakfe yapılır. Onun haricindeki diğer zamanlarda ise sabah namazının son vaktine bırakılması müstahap olandır. O yüzden buradaki sual soran kardeşimiz işte imsak kestikten sonra namaz kılınabilir mi? Namaz kılınır. Zaten namaz vakti girmiştir. Ancak eftaliyet açısından son vakte bırakılması daha iyidir. Bunu diyebiliriz.